Herkesin hayata tutunması benden daha kolay. Ben ayağa bile kalkamıyorum.
Aman sen de yani bugüne kadar istesen on kere kalkardın ayağa. Şımarıklık yapmayı seviyorsun sadece.
Tabii. Şımarıklığın ne olduğunu çok iyi biliyorsun çünkü.
Senden nefret etmeyeceğim.
Niye? Niye uğraşıyorsun benimle? Git sen de hayata tutun işte.
Zamanında sen de benimle uğraştın. Bayağı. Bir de böyle konuşuyoruz. İyi güzel de bu mis gibi kokuyor ya. Yani sen yemeyeceksen ben yiyeceğim artık.
Ya ben istemiyorum.
Değil mi? Tamam. Oh. Hmm. Hmm. Bu arada yarın seninle bir işimiz var. Onu da sana haber vereyim. Benim bir arkadaşımın ablası fizyoterapist. Hmm, yarın gelecek o. Seni iyileştirmeye başlayacak.
Yok, ben kimseyle görüşmek bile istemiyorum Melis.
Maalesef artık çok geç çünkü ben aradım onu. Konuştuk, saati maati her şeyi ayarladık. O yüzden mecbur.
Melis.